Evet arkadaşlar, yine bir Hatay klasiği taştan köfte. Kibar Sultan, eline sağlık. Kolay gelsin.
Afiyet olsun. Yiyenlere gelsin, buyursun herkes.
Arkadaşlar, taş köfte sevenler Altın Seferli Mahallesi'ne buyursun. Hepimiz yeter. Ben hepinizin yerine birer sıkım yiyeceğim. Aman yarabbim, aman yarabbim. Of of of. Üstüne kuyruğu sürünce bunun nefis olur. Birazdan hazır.
Çanak.
Ben veremezsin. Veremezsin ondan.
Oh, iyi. Oh, at ağzına. At ağzına.